Tarım makinelerinden herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz hibrit lahana hasadına başladık. Biraz geç kaldık açıkçası. Yerli beyaz lahananın bu sene biraz geç bitişinden. Yerli beyaz lahana varken sonuçta bunu yiyen yok. O biraz daha yumuşak olduğu için daha çok tercih ediliyor ve daha tatlı olduğu için. Şimdi görmüş olduğunuz gibi hibrit lahana hasadına başladık arkadaşlar. Malların bir tanesi ortalama 10'ar kilo. İçinde 13 kilo olan var, 14 kilo olan var. 8 kilo olan var. Yani 8 kilodan aşağı lahana yok. Fahri abi dikkat et. Kafana gözüne gelmesin abi. Şu şekilde üzerinde siyahlık, kırmızılıkları da az biraz derinden kesip de ve ardından da üstündeki yaprağı şöyle aldığımız zaman mal arkadaşlar tertemiz çıkıyor. Tabi bu kesilmediği için böyle çıktı. 10 numara 5 yıldız lahana. 8-9 kilo rahat var. Şimdi demin bir römork doldurduk. O dipte battı dönerken. Batmadı da traktöre ağır geldi biraz da. Dün yağmur yağdı biraz. Yağmur yağınca da böyle uğraşıyoruz işte. 2 gün önce buradan mal keserken hiçbir sıkıntı yoktu. Niye? Tarlalar kupkuruydu, yağmur yoktu. Yani biraz yağmur yağdığı zaman biraz uğraşıyoruz. Şimdi arkadaşlar Abdurrahman amcayı aradık. Kurtarıcımızı. Abdurrahman amca birazdan gelecek. Abdurrahman amca ile beraber bu römorku çıkartacağız. Büyük ihtimalle dipte bu da batacak. Ardından bunu da çıkartacağız. Daha sonrasında iki römorku arka arkaya ekleyeceğiz ve Fahri abiye vereceğiz. Fahri abi Bafra'ya doğru yola çıkacak. Römorkların tanesi arkadaşlar şu şekilde bir tane römork 6 ton civarında geliyor. Römork hariç tabi, römorkla birlikte 8-8,5 geliyor. Yani 6-6,5 ton içerisinde şu römorkun şu anda mal var. Bunda da o civarda olacak. 12-13 ton dükkana mal götürmemiz lazım. Böyle de kısa bir video bugün çekeceğiz. Bu sene hiç hibrit lahana hasadı yapmadık. İlk defa çekiyorum videosunu. Onu da bu şekilde göstermiş olalım.
Zaten normal göstermek yok.
Bu lahana arkadaşlar 120 günlük Septima. Bekleme süresi çok güzel. Yani olgunlaştıktan sonra baya baya bekliyor. Çürümüyor, bozulmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Tonaj şu anda 12 tonun rahat üzerinde. Yani net bir şey söylemeyeceğim ama 12 tonun rahat üzerinde şu anda tarlanın verimi. Yani bu sene hibritler beklediği için, hasadı biraz geçe kaldığı için oldukça sıktı arkadaşlar mallar. Tonaj o yüzden bu sene biraz fazla. Bir tonajdan kazanılan bir ürün sevgili dostlarım. Yani öyle 50 kuruş, 1 lira. Geçen sene değil ondan önceki sene yanlış hatırlamıyorsam yapmıştı. Öyle aşırı şekilde para yapmasına gerek yok. Gittiği yerde satıldığı 20 kuruş kar bıraktığı zaman gittiği yerde Allah bereket versin. 10 tonda 2000 lira para yapar dekara. Geçen sene böyle bir video çekmiştim arkadaşlar sizde. Hibrit beyaz lahananın tonajı, verimi hakkında. O zaman biraz erken hasat etmiştik malı, böyle bekletmemiştik para yaptığı için. Ama bir yanda da geri gelemiyorum. İstif göçüyor. Debriyaj da biraz geç algılıyor açıkçası. Bakın ben şimdi salıyorum. Biraz geç algılıyor. Bu biraz sıkıntı yapıyor böyle yerlerde. İşte şu boşluktan yararlanarak çıkmaya çalışıyoruz. Arkadaş ya. Heh. Aslında biraz sert salsa hemen çıkacak. O yüzden freni bastım. Bir anda saldım demin. Niye yapıyor onu bilmiyorum. Var böyle gariplikleri.
Bunu da batırmadan büyük ihtimalle çıkartamayacağız. Fazla mal atmıyoruz. Aşağı yukarı şu römorka 5 sıra attık. Römorkun üzerine. Buna da Fahri abi 4 sıra attı. Yani dediğim gibi 6-6,5 tonları rahat dolduruyor. Demin bir şey söylüyordum. Lafım yarıda kaldı. Tonajdan kazanılan bir ürün arkadaşlar. Gittiği yerde 20 kuruş 10 kuruş bıraktığı zaman döneme 1000 lira, 20 kuruş bıraktığı zaman 2000 lira para yapar. Dekara kazandığınız miktar. Şimdi bu mallar dükkana gidecek. Dükkanda poşetlere koyulacak. Üstlerindeki o kırmızı yapraklar soyulduktan sonra sonuçta bunu insan yiyecek nihayetinde. Biraz temizlemek durumundayız. Daha sonrasında İstanbul'da pazarcılara satılacak, marketçilere satılacak vesaire. Onlar da o poşetleri açacak. Şöyle büyük büyük poşetler halinde gönderiliyor. 50'şer kilo falan geliyor. Zaten içerisinde 5-6 tane attığı zaman 4 tane 5 tane 50 kilo geliyor poşetler. O poşetleri de pazarcılar, marketçiler alıyor arkadaşlar. Reyonlarına poşetleri alıp seriyorlar. Daha sonrasında nihai tüketiciye birer birer kilogram işi satıyorlar. Tabi tarlada 20 kuruş, 30 kuruş, 50 kuruş her neyse oraya gittiği zaman 1 lira, 2 lira vesaire üzerine kat kat koyuyor. Belli sebeplerden dolayı mazot, köprü geçişleri vesaire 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 var. Öyle de böyle de gariplikler var. Böyle konuları pek fazla konuşmak istemiyorum. Hangisi alsana. Şöyle bir iz yapalım.
Bu şekilde hem gideceğimiz yeri eziyoruz, sertleştiriyoruz. Hem de lastiklerin dişlerin arasını boşaltıyoruz. Yani aşağı kadar gideceğiz, aşağı kadar gideceğiz gitmesine de dönerken sıkıntı. Römorku zamanımız da zaten dolmak üzere. Yani dolduğu için şuradan aşağıya doğru kaptırıp dönebilirsek belki çıkartırız. Geldi şu anda römorku salıyor. Bunu yerinden hiç oynatamayacak bile. Yani en azından şöyle bir geriye doğru ittirebilseydik, biraz boşluk yaratsaydık en azından rahat çıkartırdık. Yusuf, öne zinciri bağlasanıza. Zincir önde mi? Bak zincir burada, önde değil. Aynen yan gelsin daha iyi olur. Şimdi o dip taraf sıkıntı biraz. Tarla sonuçta yağmur yağdığı zaman aşağıya doğru sular alttan süzüle süzüle aşağıya doğru gidiyor. O yüzden dip taraflar biraz fazla batıyor. O yüzden şöyle çekeceğiz. Şunu kapatalım. Bunu da şöyle biri alalım. Yavaş yavaş. Yani yavaş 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 yavaş.
Sonuçta römorklarımız arkadaşlar 4'er tonluk. Yani üzerine 6 ton, 7 ton, 8 ton attığınız zaman biraz dikkat etmek gerekiyor. Makas kırmak, başka şeyleri kırmak biraz kolay oluyor. Gerçi çamurda kolay kolay bir şey olmaz da yani böyle tümseklerden vesaire geçerken sert zeminlerde sıkıntı yaratır. Abdurrahman amca aynı diğeri de böyle. Şunu salıp geleyim hemen çıkartalım onu da. Fazla batan bir şey yok zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önden biraz destek verdiği zaman, yani geçen videodaki başak bile olsa rahat rahat bu römorkları buradan çıkartırdık. Böyle diyorum <laughs> bir daha şimdi çekeceğimiz römork bir de çıkmıyormuş iki traktörle. Sal 5 euro.
Taş koyacağım mı?
Yok, gerek yok 5 euro. Ne? Çıkmadı 5 euro. Kuru havada ne güzel çıkıyordu, bugün çıkmadı. Koltuğumuzun yayı da bozuk.
Pardon. Tamam kanki. Biraz geriye doğru itip bunu da bırakmıştım. Şimdi arkadaşlar sert bir çekişle. Bu nedir lan? Olmadı bir daha. Yani başak olsaymış çıkmayacakmış. Abdurrahman amca teşekkür ederim.
Hadi kolay gelsin.
Hadi görüşürüz. Yapma yapma, ne yapıyorsun?
Yani tarlada çamurun içinde zor yerlerde üzerinde bir ton da fazla olsa, 500 kilo da fazla olsa hemen kendini belli ediyor. Hınını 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 hınını. Yavaş yavaş. Üçüncü viteste çıkarız herhalde. Kısa bir rampa. İkiye alsaymışız iyiymiş. Bazen tahmin ettiğinizden daha fazla yük olabiliyor. Traktörümüze güzel bir bakım yapıldı arkadaşlar. Şu anda 120 beygir, 125 beygir o civarda çektiğini düşünüyorum. Yani bakımdan sonra böyle bayağı performansı arttı. O bir mil var. Onu değiştirmiş ustamız. O biraz da pompa ayarı hafiften. Fark ediyorsunuz zaten gaza dokunduğum zaman hava lambası yanıyor.
Yani performansı şu anda şahane. Bu hava lambası yanıyor. Bilmiyorum, henüz daha konuşmadım ustayla. Eğer gerekirse hava giriş yerini biraz daha büyütmemiz lazım olabilir. Sevgili dostlarım, bugünlük de bu kadardı. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.